Herkese yeniden merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle el açması börek yapacağız. Hem de incecik çarşaf gibi açacağımız bu böreği emin olun herkes yapabilecek. Tüm yapım aşamalarını sizlerle paylaşacağım. Emin olun siz de kolaylıkla mutfaklarınızda yapabileceksiniz. Malzemelerimi hazırladım, hemen yapım aşamalarına geçelim. Bunun için iki adet yumurtayı yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine iki su bardağı süt, bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ederek bunları karıştıracağım. Öncelikle bu malzemelerimizi karıştıralım. Sonrasında ayarlamış olduğum beş su bardağı unumun büyük bir kısmını kabıma alarak yoğurmaya başlıyorum. Yoğurma işlemini lütfen biraz e, uzun tutun. Bu tarz börek tariflerinde yoğurma kısmı gerçekten çok önemli. Hatta yoğurma makineniz varsa yoğurma işlemini orada da yaparak e, kaliteli bir hamur elde edebilirsiniz. Unumun tamamını kabıma ilave ettim ve yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu bir güzel toparladıktan sonra şöyle yoğurma kabımdan alarak tezgahımın üzerinde iyice tüm kuvvetimle yoğurmaya devam ediyorum. Kıvamını tam olarak göstermek istiyorum sizlere. Şöyle orta yumuşaklıkta bir hamur elde ettik. Tezgahıma çok hafif un serperek on eşit bezeye bölüyorum. Hamurumu on eşit bezeye böldükten sonra bölmüş olduğum bezelerimi yuvarlayarak tezgahıma diziyorum. Bezelerimizi hazırladıktan sonra üzerine temiz bir mutfak beziyle örterek on dakika dinlendirelim. Böreğimizin iç harcını hazırlamaya başlayalım. Tavamı ocağa alarak içerisine yeteri kadar sıvı yağını alıyorum. Üzerine doğramış olduğum iki adet kuru soğanı alarak kavuruyorum. Soğanlar hafif kavrulduktan sonra şimdi içerisine yaklaşık şöyle yüz elli gram kadar kıymayı ilave ediyorum. Kıyma hiç kullanmayabilirsiniz de. Bizim evdekiler kıymalı daha ağırlıklı sevdikleri için kıymayı katmak istedim. Kıymayı da iyice kavuralım. Şimdi üzerine tuz, karabiber Pul biber ve biraz da kimyon ilave ederek karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra tavamı ocaktan alarak ıspanakları karıştıracağım ve iç harcımı tamamen soğumaya bırakacağım. Ispanakları ilave ettim. İyice karıştıralım. Bezelerimizi yeteri kadar dinlendirdikten sonra şimdi servis tabağı büyüklüğünde açacağım. Tezgahıma öncelikle biraz un serperek merdane ile açmaya başlıyorum. Tüm bezelerimi açtıktan sonra uygun bir tabağın içerisine bolca sıvı yağ dökerek yağımı yayıyorum ve açmış olduğum bezelerimi tabağıma yerleştiriyorum. Hamurumu yerleştirdikten sonra üzerine tekrar bolca sıvı yağ dökelim. Hatta şöyle elimizle her tarafına yayalım ki yağın her yerine geldiğinden emin olalım. Üzerine tekrar bir beze daha ve onun üzerine de tekrar bolca sıvı yağ döküyorum arkadaşlar. Ve hamurumuz bitene kadar açmış olduğumuz bezelerimizi üst üste koyduğumuz her bezeye yağ dökmeyi ihmal etmiyoruz. Bu aşamadan sonra yarım saat kadar hamurumuzu dinlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Üzerini bir naylonla kapatıyorum ve yarım saat kadar dinlendiriyorum. Bu aşama gerçekten çok önemli. Hamur yağı içine tamamen alabilmesi için ve yumuşaması için e, bu dinlendirme süresi önemli. Bunu atlamadan lütfen uygulayın. Çünkü bu aşamadan sonra hamuru tamamen açmaya başlayacağız. Hamurum yeteri kadar dinlendikten sonra tezgahımı bolca sıvı yağ ile kaplıyorum ve hamurumu açmaya başlıyorum. İlk etapta hamurumun üzerine de şöyle yaklaşık bir yemek kaşığı kadar yağ dökerek açmaya başlıyorum. Açma işleminde yağ kullanmakta sakın kaçınmayın. Bolca yağ kullanın ki hamurunuzda yırtılmalar olmasın. Hamur güzel yoğrulup yeteri kadar dinlendikten sonra bakın yağ gibi akıyor.
Hamurun inceliğine bakar mısınız? Çok güzel, yağ gibi avucumuzun içinde akıp gidiyor. Kendiliğinden açılıyor. Şimdi e, yeteri kadar açtıktan sonra bir kenarını ortaya doğru katlıyorum. Harcın üzerini kapatarak ileri doğru, ileri doğru saralım. Sardıktan sonra şöyle birkaç kez tezgaha vurun. Avucun iç, avucunuzun içinde şöyle sıka sıka iyice inceltin. Fırın tepsisine diziyorum. Kalan bezelerimi yine aynı şekilde açmaya devam ediyorum. Tezgahımı bolca sıvı yağ ile kapladım ve dinlenmiş olan bezemi tezgahıma alarak açmaya başlıyorum. Üzerine de sıvı yağ gezdirerek hamurumu açmaya başlıyorum arkadaşlar. E, genelde ortası güzel açılır ama kenarları hep kalın kalır. O yüzden ağırlığı kenarlara verin. Yeteri kadar hamurumu açtıktan sonra şöyle ileri doğru katlayarak hazırlamış olduğum iç harcından yerleştiriyorum. Şimdi ileri doğru saralım. Ne çok sıkı ne de gevşek olmasın. Ve böreğim fırına gitmek için hazır. Ama fırına göndermeden önce üzerine şöyle fırçayla sıvı yağ sürelim. Sıvı yağ sürdükten sonra önceden ısıtılmış alt üst ayar iki yüz derecelik fırında pişirmeye gönderiyorum. Böreğimi fırından çıkardım. Nar gibi kızarmış, mis gibi de kokuyor. Yalnız o kadar çıtır ki inanın fırından çıkarırken bile fırın eldivenin değmesiyle çıtır çıtır. Bakın şuralar hemen çıtır çıtır çatlamaya başladı. Ee, şöyle bir dokunmayla sizlere mükemmel sesi dinletmek istiyorum.
Hem çok pratik hem de gerçekten çok lezzetli. İstediğiniz, sevdiğiniz bir iç harcıyla bu şahane böreği her zaman yapabilirsiniz. Eminim sonucundan çok memnun kalacaksınız. Deneyenlerden lütfen geri dönüşler bekliyorum. Ee, yeni tariflerde görüşeceğiz inşallah. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka tarifte, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.